Senin W'nin güzel bir pozisyonda oturursa stun'ı koyarsam kesiyoruz değil mi?
Oturttururuz her türlü ya. Ya biz yavaş oynayacağız buraya, anladın mı? Ufak ufak, dürte dürte. Tak tak.
Gank katılır.
Ne kadar abi gank?
Ercan Baba sana ücretsiz atarım.
Abi bende sıra yok bu arada Çağrı.
Ama minyon alırım yani.
Çağrı bende sıra yok, gelebilirsin her zaman.
Abi midde bizim kombomuz var ama benden çok damage çıkmaz yani. MR bu çar kendisi.
Abi bu ses nedir ya? Bu ne oğlum?
Nasıl yani?
Jhin derin nefes alıyor abi. Moralim bozuldu. Bo kaç? Abi Bo 1, sonra Bo 3, sonra Bo 5, en son dostluk maçıyla kapanış. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Ne yapıyoruz ya? Hemen hızlı 2-0 mı?
Çağrı abi burada mı? Çağrı abi.
Ya Çağrı ne yapıyoruz?
AFK taklidi yaparak bir hit tanklatma taktiği.
<laughs>
Eski taktiktir. Sezon 3'ten beri kullanılmıyordu.
Maviyi kandırdım.
Şimdi mimde bekleme ihtimalleri yok değil mi bunların?
Bunlar ya nerede bekleyecek bunlar ya? Ya karşında kap. Oo sen koştun üstlerine.
Bak şimdi sen bunun ne olduğunu bilmiyorsun değil mi? Sen sanıyorsun ki mesela ben onu yanlışlıkla yaptım.
Aa, taktiksel mi diyorsun? O zaman bir Q sektirelim.
Şu an ne sanıyorlar biliyor musun? Bu perver tutturamıyor. Rahat takıl.
Ha. Ben bir dördüncü mermi vurayım şunlara şöyle.
Hızlı pushluyoruz mu burayı?
Tabii tabii. Koştuk bir anda.
Bir can kaç diye.
Ah. Dürt bunlara. Bunlara su yok. Okey. Aldık heal'ı. Benim 4 tane potum var bu arada.
Güzel. Çok iyi.
<clears throat> Var mı Ignite?
Var da.
Bak dördüncü mermi var, koyacağım flash.
Menzili yok.
Gel gel. Heal'ları yok ona göre.
Şunu stun atarsan ben de koyacağım.
İbo'ya dikkat ediyorum.
Keseriz, tamam.
Bekliyorum.
Okey. Ama benim manam yetmeyebilir buna.
Tamam tamam, biraz mana sevdi o zaman.
2 saniye stun'ım abi.
<clears throat>
Çok iyi. Mükemmel. Onu da kes abi. Süper.
Çok iyi. Çok iyi.
Gelmesen.
Okey.
Benim tipim var abi. Sen direkt scuttle'a gidebilirsin.
Ha. Dokunma diyorum buraya.
Ya dokunabilirsin de.
<laughs> Oy ya.
Benim de supportum sorgulanmasın yani Ercan Baba.
Babacım neler yaptım babacım, senle bir Prime Triel gördüm ya. Neymişsin ya? Ha?
2 kill de Çağrı abi almış ya.
Ay, hiç ses çıkmıyor Çağrı. Çağrı ne yapıyorsun hatun?
Baba bunlar beklenen hareketler ama yani bunları ben...
Sen ne yapıyorsun Çağrı alttan?
Bak bak Viego burada bak bak. Kavun Çağrı.
Ama ben dedim Adnan'ın...
Hatun falan kovalıyor Çağrı'mı. Ne yapıyorsun oğlum?
Adnan bot gibi oynadı.
Baba ama dedim ki Adnan'ın dedim yani balon olduğu belli. Şurayı bir açsana.
Yaklaşırsa açacağım abi, bota gidiyor. Gitmiyor.
Aç aç aç.
Yetişmiyor. Yetişti.
Bu Q sekerse kazanırız da.
<laughs>
Ha.
Bunu keserse bekliyorum kessin diye.
Şu an değil, şu an değil, şu an değil.
Tık.
Tamam baba. Bota gelmek bulunmaktayım.
Ah güzel güzel.
Az kaldı.
Tamam Çağrı abi kesti.
Ah ulan Çağrı. O ölmüştü zaten. Flash'ı yok galiba.
Tamam o da öldü abi.
Var mı lan? Hiç bilmiyorum valla Çağrı.
Tamam kaçtı abi kaçtı.
Vurma lan meyve.
Size yardım için.
Ve ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun be?
Kanka ittirmeyelim mi ama?
<laughs> Dur artık ne güzel.
Abi ejderi alabiliriz.
Team play'e bak be.
Ben yardım edeyim kuşlamana gel.
Sen orada aslında yürüyebilirdim orada Perver, biliyor musun? Ben senin için W'yu tanklayacaktım.
Aa onu hiç düşünmedim ben bile.
Flash'ım vardı.
Gel abi Ejder'e. Erken oyunda gelelim Ejder'e.
Abi
Hemen geliyorum
Oyun
benim hiç manam
abi.
bitti ya.
yok.
Sildim bu oyunu. Jungle farkı.
Tamam.
Bu Adnan'ı ama bir daha şey derseniz Challenger falan gibi konuşulursa Adnan burada.
Abi altından yanlışlıkla çıktı ya.
Peki.
Bak sakın. Bu oyunda kendimi Adnan'a kuruyorum çünkü.
Peki bir şey diyeceğim. Ejder'e geldik. Bir getirisi var mı bize?
Ama bilmiyorum, almayınca çok konu oluyor.
Galio ultisine dikkat edin de.
O yüzden giriyor.
Değil mi? Evet. Öyle bir şey var.
Laf oluyor yani, anladın mı? Ejder bile almadım falan gibisinden.
Abi laf değil yani.
Ben ne yaptım bunlara burada?
Ejder'e geldik.
Var mı bir
Psikolojik
Galio
şey?
üstünlük.
bota koşuyor Galio ulti atmaya. Ben de geliyorum da ultim yok.
W yok bende. Ölürsün.
Bende Zhonya
Galio önümde.
Geç.
var ona bekliyorum ama.
Kes. Yok yok.
Tamam tamam.
Galio koşuyor. Altı olalım bir.
Hepsi burada. Botta dörtler.
Evet evet.
Benim Zhonya'm var.
Ben yakınım bro. O hiç problem yapma. Bir tükür mükür bir şey yap yani, artistimizi yapmaya devam edelim.
Flash'ımız yok.
Geldim abi.
Oynayabiliriz burayı ya.
Şurada wardları var.
Kıracağım ben, kıracağım.
Bir kule altı dive yapalım mı o zaman hep beraber?
Ben de 6 olayım.
Abi Viego bana yakın, ben yürüyemiyorum.
Oy.
Bunlar niye böyle hata yapıyorlar ya?
Geldim Çağrı, oyna. Heal'ım var, heal'ım var. Oyna Çağrı.
Çok iyi çok iyi.
Biliyorum.
Ah Çağrı sende o.
Aa kavun.
Çağrı buna dive.
Şurada minyonları kessen 6 olsam ben dive atarım bu arada.
Çağrı dive dive. Dur Çağrı dive tanklayacağım ben.
Galio öldü, ulti atamam.
Jinx roketi gelecek bir yerde.
Zhonya'm var ona ama ölmem ya bunu. Şu an.
Aa 5 level'mış ya.
Benim W'lar.
Nereye saklandığımı gördün mü? Profesyonellik gereği.
<laughs> Ercan Baba izledin mi orayı?
Helal. İzledim izledim. Heal'ım var, baitliyorum gibi düşünebilirsin.
Ya yanlış anlamayın da bu oyun bitti baba.
Okey, Galio.
2-0-4'üm.
Yardım var mı?
Aa, Galio bota mı koştu?
Ölmek istemiyorum.
Galio'nun hiç damage yok bu arada.
<laughs> Neyse Galio öldük ya. Sıkıntı yok. Bu benim hatam biraz fazla.
Ben baitlerim de denemeyeceğim ya hiç.
Yok yok, bokunu çıkardım ben biraz.
Peki.
<laughs> Biraz CS'de sıkıntı var bizim.
Tapta durum nasıl Hasan?
Aptı şu an.
O 1-0 başlamış yine.
Ya sorma. Ultiyi basamadım.
Yine ölmüş.
Benlik oldu. Sorun benlik oldu.
Topta topta Hasan geri.
Alta çık çık çık. Komple geri koş.
Hasan geri.
Komple geri koş. Bas Q'nu git. Süper.
2 ve 2'yi net kazanırız bu arada. Şurada çalıda olabilirler.
Nuri. Nuri nerede?
Hiç bakmadım.
Bir şey yapamayız.
Girmesek mi?
Bir şey yapamayız.
Galio ultisi de var.
Nuri direkt şey almış.
Ultisini attı bu arada Viego. Kaçmak için.
Gel abi.
Galio bota koşabilir şimdi.
Yavaş yavaş poklayalım yine.
Benim tipim var. Ama kuleye atabilir.
Ultisi yok ya onun. Gelmez o kadar yakın.
Ya Predator'u var.
Biraz biraz daha poklayalım.
Geliyor bota.
Okey. River'dan mı geliyor?
Evet.
Gelemez gelemez.
Alamet free abi bu arada.
Sen şey bota vur, şey mide vur.
Vurdum vurdum. Bir tane parik attı abi.
Okey.
Şeyle geldi.
Blue'm geldi Perver.
Şeyle geldi. Viego da geldi.
Viego da mı geldi? Flash'ım var benim.
Ben de kaçarım her türlü.
Geç çağırdı.
Galio döndü. Biz şu an 3v2 atamaz mıyız?
Yani bunların canını biraz daha indirmemiz lazım.
Kayıtlıya kayıtlıya keseriz bence. Dur bekle.
Helal oğlum.
Bir bu karşısında hep basit insanlar bitmiş herhalde.
Aa geldi.
Kaç kaç.
Gel abi gel sen bunu da keseriz.
Geliyorum.
Bekletiyorum.
Gir ona, gir gir gir.
Sen keşke direkt... Aa ben ultiliyorum ultiliyorum burayı.
Girdim şimdi. Hangisi bu? Ignite koydum. Yapacağım bir şey yok. Bende kaldı.
O ne yapıyor?
Tamam, hiç sorun yok.
Bota ansızın bir gank geldim. Çok iyi dodge. Geliyorum geliyorum, devam et.
Canlara bak. Çok fazla zorlama istersen. Güzel. Perver sen orada direkt ultini şey yapıştırsaydın keşke ilk şey geldiğinde. Ben söyle.
Senin Viego'ya mı?
Ben botu itiyorum.
Evet evet.
Ha ben ulti atar, doşlar, moşlar bir şeyler yapar diye atmadım hiç. Sonra senin ultin çok slow oluyor diye düşündüm ben. Az slow oluyormuş ya. Keşke skill atıp ulti atsak.
Ay, orada direkt şeye girsek
Mid'e koşabilirsin.
aklını alırdık orada yani.
Tamam, kuleye alırız, dive atarız. Ultim ne kaç saniye?
Ultimi benim 15.
Galio bot olabilir. Galio bot.
Ben çok fedim şu an.
Galio bot. Galio bot. Galio bot. Atıyor ulti.
Ulti atlattı aynen.
Koşuyorum ben de yavaştan. Gelmiyorum ya.
Ultim geliyor, ultim geliyor gel.
Winlediniz orayı.
Gelme gelme.
Anlaşılacak.
Abi karşıma Viego çık. Çağır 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 çağır.
Cana
Var mı buna yardım? Bakın.
Ona benim yok. Canı tek atar bana.
Bravo.
Geldim onlara, geldim.
yürüyorum ben.
Aha Akın var mı?
Var var. Ben öldüm gibi ama çok verdim. O vurabilir biraz.
Çok iyi. Ben de geliyorum. Bir tık geri, bir tık geri kayıtla. Süper. Şu an oynayacağız oraya işte.
Let's go.
Ben size şöyle söyleyeyim. Aldığım iteme bir bakın.
Rabadon mu aldın?
Mide vurmanın mide birine gitmesi lazım. Kule gitti mi?
Koştum ben.
Benim bu 3 basılıyor mu ya? Yok, basılmıyor.
Basılmıyor basılmıyor. O senin tek yemeni engelliyor.
Jinx bota koşuyor.
Ne yapıyor bu? Çıkalım çıkalım. Çağır çağır çık oradan çağır geri çık. Çağır, Jinx geliyor şuradan. Çağır bizi duyuyor musun?
Hadi sana oynayacak mı?
Abi ben geliyorum sana.
Tamam.
Çıkalım, roket yiyeceksiniz.
Bunu açmam lazım, süresi bitiyor.
Çok iyi.
Aç mide.
Aç, aç abim bir de. Ultim 20 saniye.
Ama canın az. Ne oldu oğlum oradaki o wave'e?
Ben Q stack aldım biraz.
Atalım resetimizi.
Ben daha vurdururuz ya.
Gerek yok 5'ler.
Bunlar vurduruyor ya.
<laughs> Gerek yok 5'ler yani. Güzel. Varsa flash'ın acıma diyeceğim ama. Evet biz oradan çıkmıştık. Niye, ne oldu yine ormanda bir şeyler, bir takım olaylar yaşanmış.
Ben de çıkmıştım da Çağrı abi Blue'yu bırakmaz ya. İmkanı yok. Ama o Blue da bir gösterge değil mi abi? Güç göstergesi.
Baba orada güçlü olanın kim olduğunu anlamaları lazımdı.
Aynen öyle.
Anladılar mı?
Ölsek de mesela şu an pişmanlar onlar. Blue'yu savaştık yani, orada çıkmadık.
Bana dokundu oradaki olay.
Tamam, bottan da kule açtık. Word oldu bak mesela şu an.
Ben Randuin alıyorum ya. Ay Randuin var.
Taptan kule açtı adama.
Oğlum taptan açsınlar taptan. Hasan Paşa durumun nasıl? Bu ne?
Ney ne?
Savaş çizmeleri.
Hasan biraz öğren şu oyunu artık ya.
Elim daha çok vursun diye.
Gözünü seveyim Hasan.
Elim daha çok vursun diye almıştım onu.
Ya sen E'in daha çok vurmasına ihtiyacımız yok Hasan senin.
Okey. Sen tanklasan yeter bize Hasan.
Ben de
Öğren ya şu oyunu artık. Onun alınmayacağı çok bariz değil mi yani ona?
Bir geliyor iki tane board at.
Garen, Garen birincisi almış diye aldım.
Hasan'a flame gidiyor.
Yoksa almayacaktım yani.
Garen birincisi bunu mu almış?
Aynen.
Baba sen Garen birincisi misin peki?
<laughs>
<laughs>
Değilim.
Peki Garen birincisi olma potansiyelin var mı?
Gelirse atacağım şimdi bunu.
Hasan sen buraya niye geldin peki? Bu Kong mesela bak aşağı gitmiş.
Gidelim. Bota gidelim hepimiz bence.
Biliyorum biliyorum.
Hasan tamam oyna buradan,
Terlik giy amına koyayım onu alacağım.
O top kuleyi alabilirsiniz
aç burayı. Hasan.
Hasan sen
aslında.
Vadiyi alalım bence.
bence Ejder'e gidelim.
Ben ne yapayım Perver, bir söyle artık.
Ejder, ejder, ejder
Geliyorum Perver.
Tapa git, tapa git tapa.
stekleyelim.
Geldim mide geldim.
Okay. Ben de middeyim.
Fena pis, pis oynarım.
Bravo. Jinx'e dikkat. Viego, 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 Viego.
Ay Wukong ben.
Bu Veigar'ı aldıktan sonra çok fena oluyor. Veigar'ı vermememiz lazım. Yani Veigar'ın ölmemesi lazım.
Ben fight'ta ben yoktum ki.
Abi sen hiç ileri oynamana gerek yok. Beni korusak yeter Viego'da.
Yani çok free topladı Jinx.
Evet, toparlanalım bunu.
Ama Çağrı abiyle Garen yapışırsa.
Yani Drake'e gelmeniz lazım.
Ama Garen full AD kasıyor. Hiçbir şeyimize yaramayacak.
Hasan harbiden yaramayacak bak.
Yarar yarar. Yarar.
Ejderi vermedim.
Güzel.
Tamam, çok iyi. Ejderi biz alırız şimdi.
Ben nereye geleyim şimdi?
Ejderle bitiririz ya oyunu. Sen git vadiyi alsan Hasan.
Bu ejdere bence bu ejdere gelmesi lazım.
Gideyim.
Burada fightlamayacak ki onlar.
Bence
Galio falan tapta yani. Wukong da öyle.
yani R atar ya belki, bilmiyorum. Var mı ki Res?
Evet.
Okey. Roketi de attılar.
Aldılar ya bence. Vadiyi de alalım bunun üstüne.
Olur olur, gidelim.
Gittim vadiye.
Tamam, Viego da daha yeni yürüyor zaten. Ultim var. Flash'ım yok ama.
Gel şuraya ya.
Viego'yu kesmemiz lazım bu arada.
İnşallah hayvan.
Viego'nun
Yani aynen. Viego'yu kitlememiz lazım.
Bu ne ya? Vadi gitti.
Dakika 20 olmuş.
Tamam, gider o sıkıntı.
Kimse de bakmıyor. <laughs> Hadi bay bay.
Bir anda yok oldu gözümün önünde.
Ben bota geri koşayım. Şu itemi bitireyim mi? Ölmem o zaman Viego'yu.
Ben tapa çıkayım, şunun minyonunu iteyim.
Tam biraz defans, top minyonları geliyor.
Aynen gidiyorum gidiyorum, tapa gidiyorum.
Biraz mid geride kalsa bence şeydir yani.
Zaten hemen geleceğim bir wave daha item.
Yani çok güzel bir Drake'imiz var. Güzel soul var. Bizim takıma inanılmaz yarar. Yemedim onu. Aa, iyi deneme, iyi deneme.
Tamam item bitti, koşuyorum bir de.
Güzel. Her şeyi attılar kafamıza. Bir tık daha iyi oynayabilirdim. Bak böyle oldu mu bottan yarmaya devam et bence.
Yok, ikinci kule yoktu ya.
Ara hiç zorlama bence orayı.
Her şeyi attılar kafamıza ya. Flash flash.
Evet.
Tamam ben şu an bittim. Ölmem de gargoyle'ım da var.
Akını botta görünce attılar herhalde.
Ya ben kaçarım diye düşündüm. Gale Force flash artı summoner'ım vardı da. Galio'nun
Ama bana gelecekler büyük ihtimal.
Aslında beni çok da erken keserdi.
Çıkayım ben bir.
Sana çok şey yaptı ya Galio. Sana çok inandı.
Hasan sen de biraz oyuna
Ya bir tık yaşasaydım çok güzel olacak.
Yani ölmesen mahvetmiştik onları.
dahil olmaya çalış.
Evet.
Tamam. Tapı ittim, şimdi sizin yanınıza geliyorum.
Aslında şu an Jinx bottayken
Çağrı abinin yanına.
Girebiliriz.
Baron yaparız.
direkt girebilir miyiz? Gir bakayım bir. Wardları var mı?
Lulu geliyor oraya. Lulu geliyor ama.
Tam wardları yok. Deneyelim, deneyelim.
Deneyelim mi?
Galio'yu döneriz bir anda.
Wardları yok ama ben tutarım.
Lulu'ya. Sen orada bekle. Aynen. Direkt keselim hatta oraya girdikleri anda.
Bırakalım mı Baron'u?
Bırak, bırak abi bırak.
Geliyoruz.
Ejderden sonra win zaten.
Ya önemli olan şey Nuri gidiyor sağa sola kasıyor mesela. Ben gitmiyorum.
Evet şu an Neşe mi gitsek yine?
İşte ben de bota gidince direkt üstünüze koşuyorlar.
Bence botta birini görelim, Neşe girelim hemen.
Hasan sen Ignite'ın mı var senin? Ignite'ın var.
Ben bir red alayım. Flash'in geç mi attı?
Görüşleri yokken burada yine catch deneyebiliriz ya.
Kim aldı onu?
Uzaktan Vel'Koz poklasın.
Olmadı bize.
Dikkat edin.
Ben başlatabilirim fight'ı. Bir kişiyi de geri gönderirim evine. Bak buradan flashlarla falan girerim de siz yetişemezsiniz.
Bir mide ittirelim.
Ben direkt gelirim. Jinx'e de alalım hatta direkt.
Flash atarsın yetişemeyiz abi. Sen girme ya, onlar girsin. Ben botu pushlamaya gideyim mi? TP'm var.
Ben de şey tapa çıkayım zaten tapa hemen şurası.
Olur. Ama işte. Aha bak. Şuna bakabiliriz. Şurada. Tam önüne çıkabilir.
Buradalar.
Yakalarım onu. Onu yakalarım.
Yakala bakalım. R ile çıkar ama.
Yakalayamadım, Lulu var. Tamam, Reis'ini
Tamam dön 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 dön
Flash'ını attı.
alsadık abi.
şuna dön şuna dön. Bak bu da trolledi.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Galio'yu da Galio'yu da.
Yavaş oyna, Jinx'e bak. Yavaş oyna, Jinx'e bak.
Jinx'i gördüm bak gördüm Jinx'i.
Ignite'ımı bıraktım Jinx'in üstüne.
Aradan vurdum.
Tamam.
Ward'u kesti.
Çok iyi öldü.
Baron'u alırız bu arada.
Tamam Jinx de öldü. Baron'u şu an alabiliriz.
Alırız aslında. Gidelim bana çağrı baronu.
Gel.
Yalnız var
Gidelim oraya.
Cellat alayım mı?
ya.
Viego'yu sokmaz ya Veigar.
Fena fena snipe'ladım Nuri'yi.
Ignite'ımı bıraktım Jinx'in üstüne.
Unutamaz bence bunu.
Benim ultim var hala ya.
Ben her şeyimi attım ya orada. Flash'ımı falan direkt Jinx'in üstüne attım.
Şuna şuna hızlı vur hızlı vur şuna. Lan ward var burada. Biliyorlar.
Viego'nun ultisi var mı?
Yok yok.
Çağrı çıkmamız lazım galiba ya. Çıkalım, TP geliyor. Çıkalım. Hepiniz çıkın. Çıkabilen çıksın.
Bak işe bak, flash attı.
Yavaşlatacağım onu. Kaç sadece. Sadece kaç.
Çok iyi. Jinx ultisini dodge'ladı. Tamam
TP'm var geri Baron'a.
Oynarız oynarız.
sal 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 sal. Sal bence şu an Hasan lazım.
Ejder ejder ejder'e TP'm var.
Ejder'e ejder'e direkt.
Okey. Güzel güzel. Hasan Baba taşı bizi. Oğlum bu gate'lerden niye geçmiyorsun?
Ben Veigar'la birlikte oynadım.
Çok iyi.
Helal.
Onu da kes şimdi bakayım. Hasan.
Gel buraya gel gel. Bak nereye gidiyor bak kaçıyor bak.
Tamam tamam sal sal gel ejdere.
Tamam gel gel.
Saldım saldım.
<clears throat>
Şuna bir tane vurayım mı? Ters döndü o da.
Vur ona bir tane.
Şunu da vur gidip.
Vurayım onu da.
Aha.
Çağrı abi bekleyelim mi?
Ne yapıyor?
Hiç kesmeyin ejderi.
Tamam o da kendisi vurdu.
Geldim.
Abi
Tamam.
Gel geri çek geri çek.
TP'lerim var bu arada.
Vurmayın isterseniz. Roketle
Tamam.
Vurma.
çalmasın.
Geri çekildim.
Bekleyelim Çağrı'yı gelsin.
Aa gerçi Jinx yok ya.
Viego var.
Hafiften girelim bence.
Çekelim de ejderi.
Çekelim.
Viego'yu sokmayalım. Akın o iş sende.
Ama direkt E atıyorum ya.
Ben de gidelim de Viego'ya.
Giremez.
Çok iyi aldık.
Gittik mi barona bir anda?
Aldık. Şimdi balona doğru koşuyordum.
Allah.
Aa şuradan geçerken neyse.
Lulu'yu falan yakalarsak girelim direkt.
Vartladı vartladı vartladı.
Ya şu an çok rahat oynayın.
Şu an bu ne yapıyor bizi? Bize ne işimize yarıyor bu?
Bu mu? Eskiden cızbız vardı ya statik, hatırlıyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Evet.
Onun pasifinin aynısı.
Ben onu bilmiyorum.
Ya slowluyor ve damage vuruyor. Şunu alalım.
Balonu kapatıyorum.
At.
Vur vur bana vur.
At barona ama şey perverle bakın bence bizi şey yapsınlar diye.
Tamam tamam buradayız.
Tutsunlar. Siz ikiniz gidin tutun bence. Aynen zonlayın.
Zonluyoruz zonluyoruz.
Ha buradan geliyor.
O ne ya, ben ne yedim?
Aa yakaladım burada.
Arkasından vurma, daha çok damage yersin.
Tamam.
Bitirdik ya. Yukarıdan çıkacağız bu arada. Fight.
Ben base'liyorum abi.
Fight yapmayalım bence.
Bak bunu gör bunu gör.
Beni kesemezler ya. Gargoyle de var.
Bu ne oğlum ya? Baba tam bir makina ya.
Ben base'liyorum, canım çok az. Item alayım.
Ay ananı s**eyim ya.
Lan ne yaptın?
Tamam, güzel aldınız onu. Biter bu arada.
<laughs> Fenayız fena. Takıma bak. Bakıyoruz maşallah. O LCS oynasın.
Gelin tipi atalım ya.
Çıktık gibi sanki ya.
Atlayayım bir sözün kafasına.
Çıksak mı bilemedim.
Abi sağ sağ.
Ben geldim geldim size geldim hemen.
Evet çık.
Benim bir iyiye bitti. İyiye alayım ben. Yani taptan da gidebiliriz bakayım.
Ya direkt oyunu bitiririz ya.
Ne yapalım, mid'e mi gidelim o zaman?
Normal şartlarda Garen'in bottan bizim taptan gitmemiz gerekiyor.
Şimdi
Ama 5v5 olduğu için hiç umursamadan.
Ben ittiriyorum tapı. İleri gidelim taptan bence.
İyi o zaman öyle yapalım.
Yavaştan bana doğru gelmeniz lazım ama.
Geliyoruz.
Jinx botta zaten. Buraya cevap verecek.
Çağrı abi senin şeyi kesiyoruz.
Şu tarafa ward var mı? Perver. Arkamıza bu Kong gelmesin.
Var var var.
Bu Kong'u görmemiz lazım.
Şuraya da hatta şunu da koyayım hatta.
Gireyim mi direkt Jinx'e?
Çok rahat oynayın. Hiçbir şey yapamazlar.
Tamam abi, Jinx'i kestim arkada direkt atladım kafasına.
Lan çağrı. Oy! Oy oy oy. Neymiş bu cin ya?
Ara base'de bir daha keselim istiyorsan.
Oo, bir tilt FF'i
Ayıp olmasın.
Keserim bu arada.
geldi.
Tek atarım abi. Kavun da oynayayım de.
<laughs> SS.
Bir tilt FF'i geldi sanki. Son mermi 1100 vurdu. <laughs>